Arkadaşlar merhabalar. Ben Mehmet Yağız Aydoğan. Bu sene Bit Pazarı içeriğinde sizlerle birlikte olacağım. Bu Bit Pazarı içeriği aslında aşina olduğunuz bir içerik. Geçen yıl Barış Akdemir'in yaptığı Tanzim Barış Noktası'nın bir benzeri. Bu yıl maalesef aramızda olmayacak Barış Akdemir. Ona teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu yıl ben sizlerle birlikte olacağım. Biliyorsunuz oyuncu fiyatları çok arttı. Bu artan oyuncu fiyatlarının arasından fiyat performans oranı en yüksek olan oyuncuları bulup sizlerle buluşturacağım bu içerikte. İnşallah faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü herkes benzin alamıyor. Bazen sadece video izleyip soruları cevaplayarak bir kadro kurmakta zorlanıyoruz. Ben yedeklerin de olduğu doksan beş milyon euroyu geçmeyen ve sekiz buçuk milyon eurodan pahalı olmayan oyuncularla sizlere bir kadro vereceğim her hafta. Ve inşallah iyi puanlar alacağız. Birlikte olacağız. Benim için de keyifli, güzel bir içerik oldu. Hepimiz heyecanla üç ay boyunca bekledik sezonun açılmasını. İlk hafta heyecanla kadrolarımızı kurduk ama bir saat kala yapılan güncelleme nedeniyle sistem çöktü. Genel klasman puanla yansıtmayacaklarını söylediler. Bakalım inşallah ikinci haftaya bu sorun çözülmüş olur ve biz de artık heyecana başlamış oluruz. Sonunda üç araba var ve ödüller iyice arttı. Rekabetin artacağını, heyecanın artacağını düşünüyorum. Artık videoya yavaş yavaş geçiyorum kadro önerilerine. Öncelikle isterseniz bu haftanın fikstüründen birazcık bahsedelim. Açılış maçında Kayseri Adana Demirspor'la oynayacak. Cumartesi günü Çaykur Rize Karagümrük, Kasımpaşa Giresun, Alanya Altay, Gaziantep Beşiktaş maçları var. Pazar günü Konya Başakşehir oldukça sıkıcı bir maç olarak göze çarpıyor. Fenerbahçe Antalyaspor, Göztepe Yeni Malatya, Trabzonspor Sivasspor ve haftanın kapanış maçında Galatasaray Hatayspor'la oynayacak. Bu hafta Perşembe günü dört takımımızın Fener, Trabzon, Sivas ve Galatasaray'ın Avrupa maçlarının olduğunu hatırlatarak videoya başlamak istiyorum. Bu hafta daha çok Göztepe, Kasımpaşa, Galatasaray ve Fenerbahçe ilk defa seyircisiyle buluşacağı için onlardan birer oyuncu alacağım. E, artan fiyat, fiyatlar nedeniyle dört büyük takımdan oyuncu almak iyice zorlaştı. Ama biz çok faydalı oyuncular çıkaracağız inşallah. Öncelikle kaleden başlıyorum. Kale dediğim gibi bu hafta gol yemesini beklemediğim Alanyaspor'dan, Marafona'dan kaleyi alan Serkan Kırıntılı'yı kadromuza koydum.
Yedek kaleci olarak Kasımpaşa'dan Harun Tekin. Galatasaray karşısında aslında mücadeleci performans sergiledi Giresunspor ama Kasımpaşa'ya karşı direnebileceklerini düşünmüyorum. Alanyaspor veya Kasımpaşa'dan bir tanesinin gol yemeyeceğini düşünüyorum. Ve takımın çoğunu Kasımpaşa ve Alanyaspor üzerine kuracağım. Defansta yine Kasımpaşa'dan devam edeyim. Geçen sene penaltıları kullanan Hader Gunay belki bir penaltı olursa ve topun başına geçerse hepimizin mutlu eder. Hader Gunay'ı alıyorum. Kolkır'ın gitmesinin arkasından artık defanstaki yerini sağlamlaştıran Fatih Aksoy'a beş buçuk milyonla yer vereceğim. Diğer defans oyuncumuz geçen hafta birinci haftada asistini yapan, geçen sene de kadrolarımızın gediklisi olan, nasıl oldu onun fiyatını çok artırmadılar anlamadık, gözden kaçtı herhalde. altı buçuk milyon değeriyle Berkay Emir'i yine kendi sahasında oynadığı maçta alacağım. Ve yedek olarak da belki sürpriz bir isim olarak gelebilir size. İlk maçta Fenerbahçe karşısında aslında Ada Demir çok güzel bir performans sergiledi. Ve sağ bekte Svensson oldukça etkiliydi. Hem defansta daha çok ofansta. Ortalar yaptı ama oyuncular golle buluşamadılar. Bu hafta neden o hafta olmasın? Gol yiyeceğini düşünüyorum Adana Demir'in ama Svensson'un asist veya bir gol katkısı yapacağını umut ederek alıyorum. Orta sahaya geçiyoruz. Orta sahada ilk hafta kadroda hiçbirimizin beklemediği artık gözümüzün bebeği olacak gibi gözüküyor. bir buçuk milyonluk değeriyle Erhun Öztümer hem de asistini yaptı. Çok hareketli. Yani fiyatının çok çok üstünde performans sergiliyor. Birinci hafta kapanış maçında Galatasaray Giresun'la oynadı. Ya futbol tarihinde daha önceden ben bir kere Tolunay Kafkas'ın böyle bir şey yaptığını görmüştüm. Kendi oyuncusuna vurmuştu. Kırmızı kart görmüştü takım arkadaşına. Marka Kerem'e yumruk attı. Kerem bu hafta seyircisiyle buluşacak. Ben seyircisinin de desteğini alarak Fatih Terim mutlaka onu tekrar on birde değerlendireceğini düşünüyorum. Yüksek destekle beraber iyi bir performans bekliyorum. Hazırlık maçlarının vazgeçilmeziydi Fenerbahçe'de. İlk hafta iyi bir performans sergileyemedi. Ama ben yine ilk on birde bekliyorum. Zayt'sı yazacağım. sekiz milyon. Bu hafta çok yüksek performans beklediğim, geçen sezon oldukça gollerine alıştığımız ilk haftada çok gol kaçırdı aslında. Yusuf Erdoğan'ı alacağım kadroya.
Yine orta sahada Alanyaspor'dan. Aslında elim Efecan'a da gidiyor. Aklınızda bulunsun. Ama doksan beş milyonu geçecek Efecan'ı alırsam. Siz buna bir ayar yapıp istediğiniz oyuncu alabilirsiniz. Ama yine topla bol bol buluştu. Hep pozisyonların içindeydi. Aksiyonlarda vardı. Umut Güneş'i dört milyonla performansının yüksek olacağını düşünüyorum. Geçen sene de sonradan oyuna girdiği maçlarda asist ve gol katkıları vermişti. Son orta saha oyuncusu da Göztepe'nin çok şey beklediği yeni transferi Tijanic. İlk hafta boş geçti. Bu hafta kendi sahasında seyircisiyle buluşacak. Ben bir şeyler bekliyorum Tijanic'ten. Forvet. Forvetler oldukça pahalı. Seçilme oranının çok yüksek olacağını düşünüyorum. Ve bu hafta gol atacağını düşünüyorum. Famara Diédhiou, Alanyaspor'un forveti. İlk maçta kırk altıncı dakikada bir füze gönderdi. Altay mükemmel kurtarmıştı. Samet Aybaba hocam ben eski Balotelli değilim dedi. Bakalım eski Balotelli mi olacak? Yoksa iyi bir performans sergileyip kendini bulacak mı? Türkiye Ligi ilginç bir lig biliyorsunuz. Belki de kendisini bulacak burada. Balotelli'yi ben sık sık kullanacağım kadrolarda. Deplasmanda da olsa Balotelli'nin bu hafta artık golle buluşacağını düşünüyorum. Ve son olarak geçen hafta bir golü son anda Ciro Bocci'nin ayağına çarptığı için kendi kalesine yazıldı. Ama diğer golünü yazdık. Pesic'ten bahsediyorum. Pesic alacağım. Toplam doksan dört nokta yirmi beş milyonluk bir kadro kurduk. Sistemimiz üç beş iki. Daha çok Alanyaspor ve Kasımpaşa'nın üzerine kurduk. Yine Göztepe oldu. üç beş iki sisteminde kaptanı da Yusuf Erdoğan olarak düşünüyorum. Bol bol pozisyonlu ve gollü bir maç bekliyorum. Yusuf Erdoğan'ın da bir gol katkısı vereceğini ve bizi mutlu edeceğini düşünüyorum. Bu hafta bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hep beraber olacağız bundan sonraki haftalarda da. İnşallah faydalı içerikler olacak. Sizler de bana yorumlarda yazarsanız, yorumlarda buluşalım. Eklememi istediğiniz, çıkarmamı istediğiniz herhangi bir şey olursa ee, çok keyifli bir video çekeriz bundan sonra da. Ben teşekkür ediyorum. Fantezi Futbol Türkiye ile kalın, esen kalın diyorum. Görüşmek üzere.